Murat o gün arkadaşlarına çok önemli bir şey söyledi. Formula 1 araba yarışlarından kendilerine davet gelmişti. İnanamadılar. Hepsi çok sevindi. Çünkü bu yarış çok önemli bir yarıştı. En sevinen de Mete oldu. Kıs kıs gülüyordu. Ne kadar şanslıyız dedi. Fakat Niloya biraz çekingendi. Başarabilir miyiz ki dedi. Gerçekten başarabilecekler miydi?
Evet, yarış başladı sayın seyirciler. Niloya ve Mete Mine, Niloya gitti. Mete Mine'nin arkasında, Mete de gitti. Mine tek başına kaldı. Mine'nin arabası bozuldu. Niloya Arda'nın önüne geçti ve Arda'nın tekerleği koptu. Elif de bütün arabalara dumanını yuttura yuttura gidiyordu. Fakat Elif'in de arabası bozuldu. Niloya Emir'in önünde devam ediyor. Aralarında bir araç var. Fakat o da ne? Emir'in de arabası bozuldu. Bu pistte neler oluyor? Niloya ile Mete'nin amansız çekişmesi devam ediyor sayın seyirciler. Mete çok hırslı, Niloya ondan hırslı. Bir o öne geçiyor, bir o öne. Taraftarlar ayağa kalktı. Niloya, Niloya diyorlar. Niloya önde, Mete de önde, Niloya önde, Mete de önde. Evet, evet, evet ve Niloya, ve Niloya birinci, ve Niloya finish. Ve Niloya kazandı. Ağlama Mete, bir gün sen de kazanırsın. Ve tebrikler Niloya, yarışmanın birincisi.